İkizler ne demek? İkizler demek eşittir iletişim demektir. İkizler konuşmak, anlatmak, öğrenmek ve öğretmekten beslenir. Çok iyi iletişimci olurlar. İletişim odaklı sektörlerde hep ikizleri görebiliriz. O yüzden onlarla konuşmak anahtar kelime. Dokunmana gerek yok ona. Ona oturacaksın, karşısına alacaksın, konuşacaksın.
Konuşacaksın.
Konuşturacaksın. Bir kere en çok soru soran. Anne o niye böyle? Anne bu niye böyle? Sürekli böyle hep merak duygusu. Çünkü böyle öğreniyor. Yani çok fazla soru soracak.
Evet.
Niye yaptık? Niye yaptık? Neden yaptık? Ne zaman yapacağız? Hep ne zaman soruları olmuş olacak ve her şeyi sorgular. Her şeyi öğrenmek ister. Son derece meraklı olmuş olurlar. O yüzden onlarla sabırla konuşabilmek <laughs> lazım. Anlatabilmek lazım. Çünkü onun aslında beslendiği yer o merak duygusu ve öğrenmektir. Öğrendiğini de bildiği bir şeyi de bugün bunu öğrendim ya hemen onu gidip anlatmak isterim. O yüzden o iletişimden beslenir.
Hmm.
Onların bol bol konuşması gerekiyor. Bunu engelleyecek bir şeyimiz yok. Bol iletişim, bol konuşma, meraklı, bıcır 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 bebekler olmuş olur.
Oo.
Tek ikizlerin zorlanacağınız tarafları, eğer ikizler bir bebeğiniz varsa kararsızlıkları.
Hmm.
Çünkü bir öyle böyle, bir gün ona yükselir, bunu istiyorum der, sonra ondan sıkıldım vazgeçtim bunu istiyorum der. Böyle o kararsızlıkları sizi <laughs> en çok zorlayabilir. Onun için de çok erken yaşlarda karar mekanizmasını mutlaka bebeğinize atın. Bu ne kadar küçük olursa olsun. Bu oyuncağı istiyorum, aldım. Oynadım bir gün. Sıkıldım, şimdi gidip öbürkünü istiyorum dediğinde aslında buna tercihi.
Hmm.
Bunu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun?
Bunu istiyorsun.
Hangisini istiyorsan bir tanesi olmuş olacak. Sadece onda. Çünkü sonrasında ne oluyor biliyor musun Tuğçe? İşte atıyorum bir hobiye başlıyor. Ben keman çalmak istiyorum. Gittim. Bir süre gittim. Sıkıldım, piyanoya geçeceğim. Sıkıldım, voleybol oynayayım. Sıkıldım, başka bir şey. Yani her şeyden biraz biraz yapma eğilimi oluyor. O yüzden ikizler için tek bir şeyi seçip bir kanalda yönlendirmek anneler için çok önemli. Çünkü sıkılacak. Sıkılgan bir yapısı olduğu için öğrenmeye de çok meraklı.
Evet.
O hep böyle bir şeyleri, yani tek bir şey öğrenmekten yetmiyor. O yüzden bir şeyi tamamladıktan sonra başka bir eğitime, başka bir hobiye geçebilir. Ama bırakın konuşsunlar ve siz de bol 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 konuşun.
Konuşun.
İletişim, iletişim, iletişim.
İletişim.